Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nohut unundan kara buğday ve siyes unu karışımı ekmeğimi sizlere sunacağım. Leğenime hemen şöyle bir yaş mayamı koyuyorum. Bir su bardağı sıcak suyla yaş mayamı aktifleştiriyorum. Yarım yaş maya kullandım ben. Ve bir bardak da sütüm var. 250 milimlik bardaklarım ve çok az bir şey de dibinde bıraktım. Yarım çay bardağı zeytinyağı kullandım. Bir bardak nohut unu, bir bardak siyes unu, bir bardak da kara buğday unumu kabıma almaya başladım. Bu üç karışımı güzelce karıştırıp çırpma teliyle muhakkak çırpıyoruz. Nohut unumuz biraz topaklanma yapar gibi oluyor ama telle hemen dağılıyor. <clears throat> Daha sonra bütün unlarımı birleştirdikten sonra güzelce çırpıp bir su bardağına yakın nohut unuyla toparlayacağım. Bu ekmeğime çok az miktarda tuz kullandım. Dileyen kullanmayabilir. 2 yemek kaşığı kadar chia tohumu, 1 yemek kaşığı susam, 1 yemek kaşığı da çörek otu kullandım. Dileyen ister tek tek kullanır, isterse hepsini bir bu şekilde de kullanabilir, sade de yapabilir. Benim elimde vardı, bu şekilde kullandım. Daha sağlıklı, daha güzel ekmeğimiz oluşsun diye. Ve biz bu ekmeği çok sevdik. Günlük kullanım için de çok uygun. Ama tamamen gluten yasağı olanlar için siyes ununu tavsiye etmiyoruz. Siyes ununda %15 gluten bulunmakta olduğu için. Görmüş olduğunuz gibi hiç leğenimde bekletmedim. Hemen çırptıktan sonra kabıma aktaracağım. Ve yarım saat kadar ya da 20 dakika kadar önceden ısıtılmış olan fırınıma sıcak ortamda mayalanmaya bırakacağım. Yağlı kağıt muhakkak kabımıza seriyoruz ki çıkartması hem daha kolay oluyor, hem ekmeğimiz glutensiz, gluten oranı çok çok düşük olduğu için dağılma oranı çok yüksek oluyor. Bundan dolayı yağlı kağıtla birlikte daha kolay çıkıyor. Ve bu ekmeğimizi kuru üzümlü, cevizli, fındıklı, fıstıklı muhakkak yapıp dileyenler bu şekilde de tüketebilir. Mayalama esnasında bu üstüne koyacağımız ister ceviz olsun, ister çiyamız olsun, susam olsun koyarsanız daha güzel olacaktır. Ben burada unutmuştum.
Mayalandıktan sonra koyduğum için piştikten sonra üzerindekilerin çoğu döküldü. Ama mayalanırken yükselmeye başladığı için içine daha fazla çekiyor ve daha düzgün oluyor. Evet, ekmeğimizi 160 derecede 1 saate yakın ağır ateşte, yani ağır ağır ocağımızın ısısıyla pişirdim. 5 dakika dinlendirdikten sonra bu şekilde kabımızdan çıkarttım. Bu şekilde yarım saat kadar dinlendirdim. Sıcağının gitmesini sağladım. Ve biraz da içinin çekmesini bekledim. Kendi sıcağıyla pişmeye devam ettiği için. Böyle çok güzel dolgun bir ekmeğimiz oldu. Bu arada kanalıma hala abone değilsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olup beğeni yapmayı unutmayınız. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi ekmeğimizin yüzeyi sert oluşundan dolayı ekmeğimizi bu şekilde keseceğiz. Kesimi daha kolay olsun diye. Bakın içi çok güzel pişmiş, çekmiş ve gerçekten çok lezzetliydi. Herkese gerçekten tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde düşünmeyin, lezzetinden ödün vermeyen bir ekmek oldu. Diyet için çok uygun, kilo vermek isteyenler için veyahut da daha sağlıklı beslenebilmek isteyenler için çok uygun bir ekmek. Görmüş olduğunuz gibi üst yüzeyinden kesimi çok zor olduğundan dolayı bunu ters bu şekilde kesmenizi tavsiye ediyorum. Ve doğal ürünlere ulaşmam için Emek İktisadi İşletmeciliği bana destek sunmaktadır. Sizlere de tavsiye ederim. Bu arada buradan teşekkür ediyorum kendilerine. Bundan sonra sizlerle doğal ürünlerle birlikte buluşacağız inşallah. Dileyenler sipariş de verebilir. Videonun altına linkini bırakacağım. Dileyenler oradan da ulaşabilir. Emek İktisadi İşletmeciliği için YouTube kanallarından arama yapabilirsiniz. Ve ekmeğimi görmüş olduğunuz gibi benim cici cici kuşlarım benden daha çok sevdi ve birbirleriyle kavga ediyorlar yiyebilmek için. Deneyenlere şimdiden afiyetler olsun diliyorum. Her şekilde çok lezzetli olabileceğini biliyorum, düşünüyorum. Lezzetliliğini, cevizli, fındıklı, fıstıklı lütfen deneyin. Afiyetler olsun diliyorum şimdiden. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.